Sayın seyirciler, dünyada 135 bin, ülkemizde ise 1518 kişinin ölümüne neden olan yeni tip koronavirüs sigara tiryakilerini daha çok etkiliyor. Uzmanlardan gelen açıklama bu ve bu bilinirken, bu ortaya konulmuşken sigarayı bırakma noktasında neler yapılması gerekiyor? Tüm bu konuları psikiyatri uzmanı doçent doktor Sayın Onur Noyan'la konuşacağız. Sayın Noyan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi akla gelen soru şu, özellikle koronavirüsün seyri noktasında risk anlamında sigara içenleri çok daha farklı yönde, farklı risklerle etkilediğini biliyoruz artık. Değerli uzmanların ısrarla altını çizdiği nokta bu. Ama bile bile de yine bu alışkanlığını devam ettirenler noktasında hocam bu nasıl bir psikoloji? Evet, ucunda çok büyük bir risk var ama bu alışkanlığımı da devam ettiriyorum. Buradan başlayalım. Burada nasıl işliyor beyin mekanizması?
Evet, yani çok güzel bir noktadan bahsettiniz aslında. Şu, çok iyi biliyoruz ki zararlı olduğumuz bir davranışı hayatımızdan çıkartmak o kadar kolay değil. Çünkü sigara bağımlılığı diğer bağımlılıklar gibi aslında beyinden kaynaklanan bir hastalık olarak biliyoruz. Yani bir irade eksikliği, kişilik eksikliği ya da bir kişilik bozukluğu olarak tariflememek, tanımlamamak gerekiyor sigara bağımlılığını. Sigara biz içilen anda, içildiği andan itibaren beyne hızlı bir şekilde dopamin ulaşmasını sağlıyor. Beyindeki hızlı salgılanan dopaminler kişinin bir şekilde ödül merkezine uyarak içilen sigaradan haz alınmasını sağlıyor. Bu yaklaşık 20 saniyede oluyor. Ve gün içerisinde o kadar çok fazla tekrar edildiği zaman bağımlılık gelişiyor ve bu bağımlılık davranışından kurtulmak için de artık kişinin istemesinden öte beyinden kaynaklanan bir dizi biyolojik bozukluklar ortaya çıkıyor ve bunların da düzeltilmesi gerekiyor sigaradan kurtulmak için. Özetleyecek olursak sigara bağımlılığı beyinden kaynaklanan bir hastalık. Kişinin bunu bırakmak istemesi çok önemli ama bunu bir şekilde tıbbi destekle, medikal destekle ya da bir uzman desteğiyle yapması çok daha kolay. Yani yapılan yayınlardan şunu biliyoruz. Daha öncesinde bir çok ciddi bir kalp krizi ya da ciddi bir sağlık sorunu geçiren insanlar sigarayı çok kolay bırakıyorlar. Ama problem 3 ay sonra tekrar başlamak noktasında başlıyor zaten. Bırakmak değil, tekrar başlamak çok büyük sorun haline geliyor sigarada da.
Şimdi hocam şunu sormak istedim. Beyinden kaynaklanan aslında biyolojik bir rahatsızlık. Dolayısıyla bir tıbbi destek mutlaka önemli. Özellikle ağır rahatsızlıklar geçirip onun öncesinde sigara içen ama ardından bırakıp fakat bir süre sonra tekrar başlayanlara işaret ettiniz. Şimdi Beynin bu noktada bu zararı yok sayıp devam etmesinden mi söz ediyoruz? Yoksa örneğin bırakıp tekrar başlayanlar artık benim için risk yok, normal hayat şartlarına tekrar adapte olup o yaşanılanları geride bırakıp mı devam ediyor? Oradaki o beyin mekanizması nasıl işliyor hocam? Yani bastırma duygusuyla mı devam ediyor, yok sayarak mı?
Evet, bu çok, çok güzel bir noktadan bahsettiniz aslında. Biz bağımlılar şöyle diyoruz. Bağımlılık bir gelecek körlüğüdür. Bağımlılık beynin kendi karar verme mekanizmalarının bozulmasına sebep olur. Biz günlük hayatta kararları şöyle veririz. Kısa vadeli kar zarar, uzun vadeli kar zarar analizi yaparız ve hangisi mantıklıysa onu seçeriz. Hayat böyle gider. Ama sigaranın üretmiş olduğu o fazla dopamin beynin karar verme mekanizmasına zarar veriyor. Bir süre sonra kişi anlık hazzı daha fazla önemser hale geliyor. Uzun vadedeki zararları da minimize ediyor, küçümsemeye başlıyor. Ya ben zaten kalp krizi geçirdim. Benim hiçbir sağlık sorunum da yok. Bak iyileştim. Sigara içmeme rağmen iyileştim. 3 ayda içmedim. Demek ki ben bu süreci rahat bir şekilde geçirebiliyorum gibi bir düşünceye sevk ediyor beyin kendisini. Beyin kendi kendine bir tuzak kuruyor aslında arka tarafta. Yani kişinin kendi iradesiyle verdiği bir karardan öte beynin derin biyolojik mekanizmaları sebebiyle ortaya çıkan yanlı bir karar verme mekanizma bozukluğundan bahsedebiliriz burada. Bir gelecek körlüğü şeklinde de özetleyebilirsek bence çok daha faydalı olur bu bağımlılık sürecini.
Yani şu kadar mı etkin oluyor? Dediniz ki hocam beynin biraz daha alt katmanları aslında insanın kendi iradesiyle verdiği o kararı biraz daha baskılıyor. Dolayısıyla örneğin bunun sonunda Allah korusun, Allah göstermesin ama çok büyük bir riskten söz ediyoruz. Yani hayatınızı kaybetmeye kadar gidebilecek bir durum. Bu kadar mı bir baskılama beyin tarafından gerçekleşiyor?
Evet.
Yani bir hayatın sona ermesini yok sayacak kadar bir baskılama mı bu? Aslında bu sadece sigaradan bahsediyoruz ama diğer bütün bağımlılıklar açısından da bu böyle mi işliyor hocam?
Evet. Diğer bütün bağımlılıklar açısından da böyle işliyor. Sigaranın diğerlerinden farkı şu, gün içerisinde çok fazla tekrar yapıldığı için beynin biyolojik mekanizmalarıyla bozulması da bir o kadar daha farklı bir sistemde oluyor. Ve şunu çok net söyleyebiliriz. Kişi o anda düşünüyor. Ya ben bu sigarayı içsem bir birim keyif alacağım. Bana bir 5 sene sonra bir kalp krizi olarak, bir zatürre olarak, akciğer hastalığı olarak dönecek. Hangisi daha tolere edilebilir diye düşünüyor kişi. O andaki alacağı keyif bir sene sonra hasta olma ihtimalinden çok daha fazla önemseniyor beyin tarafından. Kişi kendi iradesiyle bunu yönetemiyor maalesef. Bir şekilde beynin o biyolojik mekanizmaları bozularak beyin kendi kendini sigaraya doğru yöneltiyor. Günlük hayatta belki çok iyi bir iş yöneticisidir. O kararı verirken bir sene sonra zarar edeceği bir işi seçmeyebilir birey. Ama bir sene sonra hasta olma ihtimalini beyin tarafından küçümsenip o anda alacağı haz çok daha fazla önem kazanıyor ki hani bu sayede de bağımlılığın biyolojisini çok geniş bir şekilde anlatmış olduk sayenizde halkımıza.
Hocam estağfurullah, biz de sayenizde gerçekten değerli katkıları almaya, aynı zamanda anlamaya da çalışıyoruz. Biraz önce dediniz ki aslında hayat biraz kar zarar dengesiyle devam eder ama zaman zaman o kar zarar dengesi herhalde çok iyi hesap edilemediğinden dolayı zararın biraz daha ağır bastığı durumlarla karşı karşıya da gelinebiliyor. Dolayısıyla işte sigara onlardan biri. Özellikle beynin bu çok alt katmanlarında insanın iradesini yok sayan o baskılamayı, eğer tıbbi bir destek alma şansı olmayan bir sigara kullanıcısı, hocam hep bu telkinden söz ediliyor ya, yani işte bilinç, telkin, kendi kendini ikna, böyle bir durumla bu kotarılabilir mi?
Yani elbette ki hani oradaki biyolojik mekanizmalara fazla girmek istemiyorum ama şunu çok iyi biliyoruz. Bazı bireyler vücutlarının sigarayı metabolizme etme hızıyla alakalı olarak çok daha rahat bir şekilde sigarayı bırakabiliyorlar. Çünkü genetik mekanizmaları sigaranın vücudundan atılmasını çok daha yavaş yapıyor. Kişi sigarayı bıraktıkça çok ciddi yoksunluk bulguları yaşamıyor. Bu bireyler çok daha rahat bırakabiliyorlar sigarayı kendi kendilerine. Biraz uğraş vererek, kendi okuyarak, ilgilenerek, araştırarak. Ama bazı bireylerde bu genetik mekanizma sigaranın vücuttan hızlı düşmesine sebep olarak bir şekilde çok ciddi yoksunluk bulguları yaşamalarına, çok ciddi aşerme bulguları yaşamalarına sebep oluyor. Ve bu da kişinin o duyguyla baş etmesinde zorluk ortaya çıkartarak kişinin sigaradan uzak kalamaması, tekrar sigara içmesine sebep oluyor. Bazı bireyler rahat bırakabilirken bazı bireyler zorlanabiliyor. Bunun da altında genetik faktörler var diyebiliriz. Ama burada şu nokta çok önemli. Tekrar sigara içme duygusunu ortaya çıkartan olumsuz durumlar kişinin sigara içme davranışını devam ettiriyor. Ve bu bağlamda günümüzde de bu sokağa çıkma yasakları, eve kapanmalar, işte fiziksel mesafelerin artması gibi durumları da dikkate aldığımızda ortaya çıkan endişe gibi olumsuz duygular kişileri, bireyleri çok daha fazla sigara içme davranışı doğru yöneltmeye başladı. Sigarayı bırakmak isteyen bireyler kendilerinde sigara içme davranışını ortaya çıkartan olumsuz duyguların neler olduğunu bir şekilde kağıda not edip ya da düşünerek bunları ortaya çıkartıp bunlarla nasıl baş edeceklerine dair bazı planlar yapabilirlerse sigara içme dürtülerini de kısmi olarak azaltabilirler diyebiliriz.
Şimdi hocam bu zaman zaman şöyle de deniliyor. İşte bir bahane aslında, yani sigara içmek isteniyor ama bu da bir bahanesi oldu. Yani içinden geçtiğimiz bu olağanüstü durumu tabii bununla kıyas etmek anlamında değil ama böyle bir süreçte de bu biraz bunun acaba tuzu biberi mi oluyor?
Yani şunu çok net söyleyebiliriz. Şimdi herkes dediğiniz gibi bilimsel olarak söylüyor. Sigara içenler bu hastalığa daha fazla yakalanma ihtimaline sahip. Hastalığın sigara içen bireylerde olan şiddeti çok daha farklı seyrediyor. Tedavisi çok daha zor oluyor. Hepimiz bu olumsuzluğu görüyoruz, okuyoruz, biliyoruz. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Amerika'daki yapılan çalışmalarda da genç ölümlerin büyük bir kısmının elektronik sigara ve sigara içicilerden olduğunu da biliyoruz. Yani aslında bu olumsuz bilgileri almak ya da olumsuz taraflarını duymak kişileri sigara bırakmaya doğru itmiyor. Ama evde kapalı kalmak, ya evet benim canım da sıkılıyor zaten, ben bu duyguyla nasıl baş edeceğim demek sigara içmeye bir bahane olabiliyor. Bu aradaki dengeyi tutturmak çok önemli. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Sigarayı bırakmak için hiçbir zaman için geç değil. Ne kadar erken karar verirseniz o kadar iyi. Ya ben yıllarca içtim, şimdi bu dönemde mi bırakacağım dememek lazım. Kişi eğer bunu bırakmak istiyorsa şimdi ve şu an deyip bir an önce bununla ilgili bir girişim içerisine girmeli. Ve tam da bu zamanlar aslında salgın döneminde yapılacak en iyi şey sigarayı bırakmak.
Evet. Hocam bir de bize, buyurun buyurun, sözünüzü kesmeyin, buyurun.
Kişi için çünkü sigarayı bırakmak da bir süre sonra haz kaynağı olacak. 3 gün sonra ya evet ben bugün de sigara içmedim demek kişiye daha fazla dopamin, daha fazla haz ve daha fazla zevk almasını sağlayacak bir davranış olarak da fayda sağlayacaktır. Sigarayı bırakmanın kendi kendine de verdiği keyif verici bir etkisi olacak bireylerde aslında.
Hocam şunu anlatmanızı rica edeceğim. Örneğin orada bu beyin fonksiyonu nasıl işliyor? Hayatın olağan akışında devam ediyor. İşte sabah saati ya da öğle saati, günün herhangi bir vakti. Beyne nasıl bir komut gidiyor? Nasıl bir hormonal salgı oluyor? Orada bir sigara içme ihtiyacı oluşuyor ve sigarayı içtikten sonra gerçekten onu içmekteki amaç hasıl oluyor mu? Yoksa orada yapay bir durum mu oluşuyor, tatmin mi oluşuyor?
Şimdi hemen tekrar o biyolojik tarafına biraz daha girmek gerekecek sanırım. Sigarayı az önce de bahsettim. Duman yoluyla kişi içine çekerek kullandı. Duman yoluyla akciğere giden nikotin bir şekilde akciğerden beyne gidiyor ve beyindeki nikotin reseptörlerini uyarıyor. Nikotin reseptörlerinin anlık uyarılması kişide geçici bir uyanıklık hali sağlıyor. Ve kişide de bu beyinden aynı zamanda ödül merkezinden dopamin dediğimiz o hormonun salgılanmasıyla keyif verici bir etki sağlıyor. Kişi o anda kendini evet iyi hissediyor ama bu etki ancak 2-3 dakika sürüyor. Yaklaşık 20 dakika sonra beyin yoksunluk yaşamaya başlıyor. Çünkü sigaranın vermiş olduğu o yapay iyilik hali geçiyor ve olması gerektiğinden daha kötü bir biyolojik tablo ortaya çıkıyor.
Ve birey de bu olumsuz duygu durumla, işte yoksunluk belirtileriyle baş edemediği için hemen gidip bir tane daha sigara içmek durumunda kalıyor. Ve bir süre sonra bunun devam etmesi ortaya çıkan o biyolojik hormonların beynin kendi dokusuna çok küçük seviyelerde de olsa zarar vermesi ve birçok biyolojik işlevin bozulmasına sebep oluyor. Yani ortaya çıkan bu beyindeki yoksunluk belirtileri kişiyi tekrar sigara içmeye yönlendiriyor şeklinde cevaplayabilirim sorunuzu.
Hocam genelde diyete başlamaya niyetlendiğimizde şöyle olur, hep bunu da duyarız. Evet diyete başlamak istiyorum ama her zamankinden daha fazla işte karbonhidrat yemek istiyorum. O diyette yenmemesi gereken ne varsa tamamen aklım oralara gidiyor meselesi gelir. Onda hep şöyle açıklanır. Vücudun işte kendini kilitlediği, sanki aç kalacakmış gibi daha fazla yeme ihtiyacı hissetti. Sigara açısından da örneğin sigarayı bırakmaya niyet eden birisi, yeltenen birisi yine bu hissiyatı hissedebilir mi? Yani daha çok sigara içme yönünde devam edebilir mi süreç? Burada nasıl bir şey ortaya çıkıyor hocam?
Evet, burada da aslında yine alttaki biyolojik yapılarla birlikte değişen şekilde şu var. Kişi sigarayı bırakırken çok yoğun stres yaşıyorsa, biyolojik yapısında bu stres ve zorluk yaşayacağının artık genetik kodları var ise kişi tek başına bırakırken çok büyük bir kaygı ve endişe ve huzursuzluk yaşayacak. Ve eğer destek almazsa, çok ciddi bir planlamayla gitmezse artan bu endişe, kaygı ya da olumsuz duygular kişinin daha fazla sigara içmesine sebep olabilir gerçekten.
Bunlar yoksa hocam, bunlar yoksa, saydığınız noktalar yoksa?
Bu saydığım noktalar yoksa zaten vücut bir şekilde olumsuz duyguları daha az yoğunlukta yaşayacağı için iyi bir şekilde götürebilir. Ama bunun temelinde şu var. Kişinin çok ciddi bir şekilde karar vermiş olması, planını çok net yapması ve bu planı uygulamak için adımları daha önceden belirlemesi gerekiyor. Yani bu ben cuma günü düşündüm, pazartesi sigarayı bırakıyorum artık bu son paketim diyerek olacak bir şey değil. Öncesinde çok ciddi bir düşünsel hazırlık gerektiriyor. Bununla ilgili okumalar yapmak, internette araştırmak, bir şekilde kendisine iyi gelen bir tedavi programını uygulamak için bir merkeze başvurmak. Bu dönemde merkeze başvuramıyor bireyler diyelim. Ama o zaman sigarayı neden içtiklerini, hangi anda içtiklerini, ne zamanlar, günün hangi saatlerinde bu riskin arttığını kaydederek kayıt altına almalılar. Öncelikle sigara içmeyle ilgili bir farkındalık oluşturması gerekiyor bireyin. Bu farkındalığı oluşturdu. Günün hangi saatlerinde hangi duygularla birlikte sigara içme davranışının artmış olduğunu da belirledi. Bunu azaltmak için neler yapması gerektiğiyle ilgili bir plana geçiş yapılacak. Bu süreç içerisinde sigarayı hayatından çıkartmak için sebepleri neler? Neden sigarayı bırakmak istiyor? Sigaranın kendisine vermiş olduğu olumlu etkiler neler? Olumsuz etkiler neler? Bunlarla ilgili de çok ciddi bir yazarak, mutlaka yazarak kayıt altına almalı ve bu artı eksi hanesinden kendi hanesine sigarayı bırakmak için olumlu hanesine neler katabiliyorsa onları sırayla katmalı.
Hocam son olarak şimdi tıbbi destek almaksızın sıraladığınız eğer maddeler yoksa kendi kendine bırakabilme şansı varsa o zaman şunu yine şiar edinerek yola çıkacak anladığımız kadarıyla. Her şey hani deniyor ya hep kafada biter, bir kere kafayı koydun mu evet bunu bırakabilirsin. Bu tam anlamıyla doğru mu onu da sorayım ve biraz daha somut telkinlerle sigarayı bırakmak istiyorum. Ne yapacağım hocam? Birkaç maddeyle sıralayalım, ardından da sohbeti noktalayalım.
Tamamdır. Yani öncelikle kafada biter cümlesi bizim çok sevdiğimiz bir cümle değil. Bunu düzelterek başlamak durumundayım.
Tamam, bu önemliydi çünkü hep bu dolaşıyor ya hocam. Kafaya buna karar verdik mi tamam, önemli olan bu. Ama doğru değil daha demek ki.
Doğru değil. Kafada bitmiyor bu iş. Bu çünkü biyolojik bir hastalık.
Tamam.
Tansiyon hastalığı nasılsa, şeker hastalığı nasılsa sigara bağımlılığı da aynı şekilde ciddi bir biyolojik hastalık. Kafada bitmiyor ama öncesinde bir hazırlık yapmak mutlaka gerekiyor. Kararlı olmak için o hazırlık yapılmalı. Riskli durumlar belirlenmeli. Eğer olumsuz duygulara ortaya çıkartan işte bu günümüzdeki felaket haberleri, sosyal medyadaki olumsuz yorumlar vesaireler kişinin daha fazla sigara içmesine sebep oluyorsa bunlardan bir süre uzak durmalı kişi. Kendine zaman ayırmalı, günü planlamalı, organize etmeli, zaman ayırmalı ve gün içerisinde kendisini iyi hissettirecek nefes egzersizleri yapabilir. Bu bağlamda Türkiye Psikiyatri Derneği'nin sitesinde de nefes egzersizleri var. Sosyal medyada bizim kendi doktor arkadaşlarımızın nefes egzersizi önerileri var. Bunları hayata geçirmek çok önemli. Anlık rahatlama teknikleriyle bir şekilde olumsuz duygularla baş etmeyi kolaylaştırmak, sigara içme davranışının göreceli olarak azalmasına ve bırakmak için de çok büyük bir adıma işaret ediyor. Zor zamanlar sigarayı bırakmak için en iyi zamanlar aslında. Bence bugünün sloganı bu olmalı. Günümüzün sloganı. Hiçbir zaman için sigarayı bırakmak için geç değil. Bu dönemde yapılacak en iyi iş sigarayı bırakmayı istemek, hedeflemek ve bununla ilgili adım atmak olmalı diye özetleyebilirim.
Peki Doçent Doktor Sayın Onur Noyan hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Çok sağ olun.
Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.